Siz görücü usulüyle evlenir miydiniz?
Yok, hayır. <laughs> Katiyen her zaman severek evlenmekten ziyadeyim.
Görücü usulüyle evlenir miydiniz?
Yok. Yani isteyerek daha makbul. Görücü usulü de aslında yani ona da sen karar vermiyorsun zaten. Önce büyükler karar veriyor. Sonra sen onların kararına saygı duymak zorunda kalıyorsun. Severek de bilmiyorum, bu zamanda biraz zor. Ama umarım herkes sevdiğiyle mutlu olur. <laughs> Yani paradan önce.
Görücü usulüyle evlenir misin?
Evlenmem.
Neden?
Ya çok biraz bilinmez geliyor. Korkunç geliyor yani. Karşına ne çıkacağını bilmiyorsun. Evlenmezdim ben kesinlikle.
Siz?
Ben de evlenmem, yok. Yani çünkü aynı evde yaşamak çok farklı bir şey. İnsanı tanıman gerekiyor.
Görücü usulüyle evlenir miydiniz?
Yani aileler eğer iyi anlaşıyorsa bence anlaşılabilir yani. Kişiler, ilişkiler arasında da.
Evlenmezdim.
Neden?
Çünkü tanımadan evlenmezdim. Bir kere o hatayı yaptım. <laughs> Bir daha asla tanımadan evlenmem kimseyle.
O bence geçmişte kaldı ya. Tanımadan evlenmek daha mantıklı geliyor bana.
Görücü usulüyle evlenir misin?
Mümkün değil. Yani mümkün değil.
Evet, çok zor.
Ya görücü usulü çünkü çok kapalı kutu ya, riskli bir şey yani. O evlendiğin kişiyle aynı evde biliyorum belli bir zaman geçirmek gerekiyor gibi geliyor bana.
Görücü usulüyle evlenir miydiniz?
Hayır. Sevdiğim, aşık olduğum kişiyle evlenirdim.
Görücü usulüyle evlenir miydiniz?
Evlenmezdim.
Hayır. Neden? Yani bana hoş gelmiyor, bilmiyorum. Fikirler tartışılmaz ama bence doğru değil.
Görücü usulüyle evlenir miydiniz?
Hayır. Hayır.
Ama ben görücü usulüyle evlendim hiç görmeden. Çok da mutluyum. 43-44 senelik evliyim.
Gençlere tavsiye eder misiniz?
Hayır. Hayır. Onlar görsünler, sevsinler, daha iyi olur.
Görücü usulüyle evlenir misiniz?
Hayır.
Neden?
Ya, çok saçma bence görücü usulü ya.
Hayır, bence de saçma.
Hayır.
Neden?
Kendim sevip evlenmeyi tercih ederim.
Görücü usulüyle evlenir miydiniz?
Ben evlenmem.
Neden?
<laughs> Ne demek neden? <laughs> Tanımadığım bir insan sonuçta. Ben gelemezdim öyle bir şeye. Gelmek de istemem yani.
Teşekkür ederim.
Tabii. Görücü usulü olur çünkü aşk yakıyor abla.
Görücü usulüyle mutlu olunur mu sizce?
Tabii o Allah'ın elindedir.
Siz evlenir miydiniz?
Yok.
Neden?
Öyle çünkü yani belki ileride anlaşamayabilirsin yani her şey gönlünce olması gerekiyor.
Teşekkür ederim.